Yaşaması için vazgeçilmezdir. Kısacası temel bir ihtiyaçtır. Yaşam hakkıdır. Bu nedenle su temel bir insan hakkıdır. Su kullanım hakkı evrensel bir haktır. Değerli yurttaşlarımız, iki bin on beş yılı için Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından Kasım ayında suya yapılan yüzde iki yüz zam ile kent yaşamı eziyete dönüşecektir. Hatay Büyükşehir Belediyesi içme suyu tarifesindeki değişiklikler ile iki bin on beş yılı için onaylanan su ücret tarifesindeki konutlarda yüzde yüz zam ile metreküpü sıfır ile yirmi metreküp arası iki T L, yirmi ile otuz beş metreküp arası üç T L, otuz beş metreküp sonrası dört T L olarak belirlendikten sonra kullanım suyu uzaklaştırma bedeli tarifesiyle suyun metreküpüne sıfır yetmiş beş T L, kademeli su ücreti uygulaması sonrasında oluşacak bu su ücretine ilave olarak sıfır yirmi altı T L de çevre temizlik vergisi uygulanacaktır. Bunların üzerine yüzde sekiz K D V eklendiğinde halkımıza çıkarılacak faturaların fahiş bir su ücreti haline geldiği görülmektedir. İş yerlerindeki su ücretleri de metreküpü üç T L iken metreküpü sekiz elli T L'ye çıkartılmıştır. Su tüketim hakkı en temel insan hakkıdır. İdarenin kimseyi susuz bırakma yetkisi olamaz. Davalı idarenin fahiş fiyatlarla su satması nedeniyle Hataylılar ihtiyaç duydukları kadar su tüketemeyecektir. Sağlığa uygunluk kurallarının gerektirdiği kadar temizlenemeyecektir. Hataylılar paraları kadar su içecek, paraları kadar temizlenecektir. Anayasa uyarınca herkes maddi ve manevi varlığını geliştirme, sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Fahiş su fiyatı politikasıyla Hataylıları daha az su tüketmeye teşvik etmek, aslında onları sağlıksızlaştırmaya, hastalığa teşvik etmektir. Kademeli tarifeyle güdülen amaç su tüketimini azaltmaktır. Bu amaca ulaşmak için getirilen sınırlama su tüketim hakkını kısıtlamaktır. Güdülen amaca ulaşmak için getirilen bu kısıtlama, düzenleme ölçülülük ilkesine, alt ilkesine, orantılılık ilkesine aykırıdır. Yine kişilerin Aynı suyu tek konutta fazla insan da yaşadığı veya çeşitli sebeplerle sağlık, çiçek sulama fazla tükettiği için farklı bir su tarifesine tabi tutulması eşitlik ilkesine aykırıdır. Büyükşehir Belediyesi'ne tekel olarak verilen imtiyazlardan biridir. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin bir kamu kurumu gibi değil, ticarethane gibi yönetildiği görülmektedir. Bu hizmet anlayışına dur demek için yurttaşlık haklarını dün olduğu gibi bugünle, bugünden sonra da savunmaya devam edeceğiz. Hatay Büyükşehir Belediyesi içme suyu tarifesinin tamamı hakkında iyileştirmeler yapılıncaya kadar, içme suyuna ve kanal uzaklaştırma bedeline yapılan zamlar geri alınıncaya kadar mücadelemiz sürecektir. Bu nedenle hiçbir haklı yanı olmayan su zamların iptalini istiyoruz. Bu arada Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde grubu bulunan C H P, M H P ve A K P'nin belediye meclis üyelerinin de bu deli dumrul vergisi niteliğindeki yüzde iki yüz zamma sessiz kaldığını görmekteyiz. Bu su zammına onay veren, veren Büyükşehir Belediye Meclis üyelerini kınıyor ve halkımıza şikayet ediyoruz.